Merhaba arkadaşlar. Bugün bana YouTube'da videolarıma atmış olduğunuz yorumları okuyacağım. Başlıyorum. Ali Deniz Türkan atmış bu yorumu. Kanka ben Hubnet'teki Ali'den, Ali'den Ali Deniz yirmi yedi. Ali Deniz yirmi yedi. Videolarını izliyorum ve beğeniyorum. Mükemmel videolar çekiyorsun yazmış. Teşekkür ederim Ali Deniz yirmi yedi. Yani Hubnet'te tanıyorum ben bu arkadaşı. Ee, sağ ol yorumun için. Protalha Gamer T R. E, bu kanalda benim kuzenim oluyor. Yani bu kanal, bu kanalın sahibi benim kuzenim oluyor arkadaşlar. Adı Talha. E, kuzen gerçekten yararlı bir paylaşım olmuş. Ben de kodlar ile ilgili bir video yapmıştım. Bu linkten ulaşabilirsiniz. İzlediysen ve beğendiysen like atmayı unutma. Abone olmayı da unutma. Emeğe saygı lütfen. E, aynen arkadaşlar, emeğe saygı. Çünkü e, biz bu videoları e, yoğun bir emekle yapıyoruz. Yani yoğun bir emek demeyelim de e, işte emekle yapıyoruz yani yine de. Yine bir emek sarf ediyoruz sonuçta. Cihan Fırat, e, aynı zamanda bu benim okul arkadaşım arkadaşlar. Kalp göndermiş. Çok teşekkür ederim. E, bu arada bir dakika okuyacağım ben bu yorumu. Bu benim ilk videolarımdan, yani ilk videolarıma gelen yorumlardan biri. İlk iki videolar, ilk iki videoma gelen yorumlardan biri. Ali Deniz Türkkan yine bir yorum atmış. Ben Ali Deniz yirmi yedi mükemmel video çekiyorsun yazmış. Teşekkür ederim Ali Deniz yirmi yedi. Yani Ali Deniz Türkkan. Tekrar Cihan Fırat, yani benim okul arkadaşım kalp göndermiş. Teşekkür ederim. Bu da benim, yani bu da benim kanalıma ilk gelen yorum. Evet, e, yorumları okuma videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.